Kızılcık Şerbeti'ne bu sezon yeni katılan oyuncuların sırları ve gerçek yüzleriyle ilgili detaylar yavaş yavaş gözükmeye başladı. Son bölümdeki detaylar bizlere gelecek bölümler için büyük işaretler verdi. Videoya başlamadan önce Ömer ve Kıvılcım barışmalı, Kıvılcım eskide olduğu gibi kendi ayakları üzerinde dik bir duruş sergileyen haline geri dönmeli diye düşünenler, mutlaka videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Bu sezon diziye katılan Cemal karakteri çok masum bir karakter gibi gözükse de, son bölümdeki detayı yakalayan izleyiciler endişelendi. Meri ve Kıvılcım meyhanede otururlarken, Cemal'i aradıklarında Cemal arabayla hemen aşağıdaydı. Cemal yüksek ihtimalle takıntılı bir sapık çıkacak ve zaten Kıvılcım onu aradığında o Kıvılcım'ı takip ederek meyhanenin önüne kadar gelmişti ve orada bekliyordu. Yani Kıvılcım onu arayıp davet etmeseydi bile Cemal Kıvılcım'ı mekandan çıktıktan sonra evine kadar takip edecekti. Ayrıca Cemal'in Meri veya Heves'le de bir bağlantısı çıkacak gibi duruyor. Cemal'in Heves ile eskiden kalan bir tanışıklığı olabilir ve ikisinin ortak büyük bir planı olabilir diye düşünüyoruz. Ömer'in üniversiteden aşkının ortaya çıkmasıyla birlikte Kıvılcım tarafında kıskançlık durumları ortaya çıkacak ve kısa bir zaman içinde olmasa da ilerleyen bölümlerde Kıvılcım ve Ömer'i tekrardan birlikte göreceğiz. Sizin yakaladığınız detaylar varsa lütfen yorumlarda bizlerle paylaşınız. Çünkü fikirlerinizi ve tahminlerinizi gerçekten çok merak ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.